Değerli takipçilerimiz, Kuşadası Davutlar Mahallesi'ndeyiz. Burada turizm sektöründe emek vermiş, otelcilikle bu işe başlamış. Şu anda çok sevgisi içinde olan bilardo, kafe ve bilardo salonu açarak hizmette, kendilerini tanıyalım.
İlker Ertaş ben. İzmir'den yaklaşık 5 yıl önce geldim. Burada otel işletmeciliği yaptım. Şimdi bir kafe açtık. Gençlerle bol bol zaman geçiriyoruz. Zaten bilardo gençler. Yani bizim amacımız Davutlar halkına sadece yazın değil, kışın da bir hareket katmak. Burada bu şekilde yol alacağız inşallah.
Bir de sizin sosyal projelerde, sosyal sorumluluğunuz, sosyal problemleri çözen bir federasyon var.
Bir federasyonumuz var.
Ondan bahseder misiniz?
Şimdi 15 Temmuz Federasyonu yaklaşık bir hafta oldu. Bana da Sayın Emre Şahin Beyefendi bir atama gerçekleştirdi. Aydın İl Başkanı olarak. Bu kapsamda biz şehit aileleri başta olmak üzere ihtiyacı olan aileleri önceden keşfedip yani araştırmasını yapıp daha sonra katkıda bulunuyoruz, yardımcı oluyoruz. Bu yolda ilerlemeyi düşünüyoruz kendileriyle. Bakalım inşallah hayırlısıyla devam edeceğiz.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Bir kampanyanız vardı. Çocuklar Üşümesin. Burada neler?
Çocuklar, evet. Çocuklar Üşümesin kampanyasında biz ihtiyacı olmayan ailelerden mont, kazak, ayakkabı vesaire, evet, yardımsever ailelerden bunları toparladık.
Yardımsever.
Şimdi dağıtım aşamasına geçtik. Başta Kuşadası olmak üzere bu bölgelerden ihtiyacı olan aileleri bulup veya ihtiyacı olan derneklerle beraber yol alıp bu ailelere ulaştırmaya başladık artık.
Gördüğüm kadarıyla faal birisiniz ki bu görev size verilmiş.
Evet.
Buraya 10 gün oldu herhalde burayı
10 gün oldu burayı açtık. 10 günde de çok güzel gençler sağ olsunlar yalnız bırakmıyorlar bizi.
bırakmıyorlar. Her türlü hijyen konusunda bir mutfağımız var, ayrı bir mutfak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Burada neler yapılıyor?
Burada gözleme, tost çeşitleri. Zaten ailecek çalıştırıyoruz kafemizi. Daha waffle eklenecek. Durmadan üzerine koyacağız. Yaza kadar inşallah biz de yavaş yavaş tamamlamayı düşünüyoruz.
Yani ne var şimdi diyelim? Gözleme var.
Gözleme çeşitleri var. Tostumuz